Merhaba. Şimdi insan olarak bir şeyler yaparken düşünen insanlardan bahsediyorum bu arada. Hayatı içgüdüleriyle yaşayan insanlardan bahsetmiyorum. Düşünen insanlar için en önemli şey tabii ki doğru bir karar almaktır. İyi bir karar almaktır. Faydalı bir karar almaktır. Şimdi insanları ikiye ayırdım. Düşünen insanlar ve düşünmeyen insanlar. Düşünmeyen insanlar genellikle toplumun yüzde seksenini doksanını oluşturan insanlardır. Bunlar doğarlar, büyürler, çalışırlar. Paralarıyla işte araba alırlar, ev alırlar, tanıştıkları insanlarla evlenirler, çocuk yaparlar, meslek edinirler, mesleklerini değiştirirler, çevrende, çev-, çevresinde gördükleri popüler, e, şeylere ilgi duyarlar, bir tarafın taraftarı olurlar ve mutlu yaşarlar ve bu gibi insanlar normal olarak gayet de iyidir. Bunlar düşünen insanlardan alt insan değildir. Ama içgüdüleriyle daha çok yaşayan insanlardır diye düşünüyorum. Bir tarafta da düşünen insanlar var. Maalesef düşünen insanlar çok daha zor yaşıyor ve aslında daha çok riskleri var. Şimdi birazcık bu düşünen insanların nasıl karar vermeleriyle ilgili konuşacağım. Bu aynı zamanda herkes için de geçerlidir. Yani herkes için de geçerlidir. Şimdi diyelim ki bir, e, düşünerek bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bir karar vermek istiyorsunuz. E, kararsız olmak çünkü kötü bir şeydir. Tamam mı? Kararsız olmak kötü bir şeydir. Yani ne yapacağını bilmediğin zaman nerede olduğunun bile bir önemi olmuyor. Örnek veriyorum, bu Alice Harikalar Diyarı'ndaki o en-, enfes sahne var mesela. Tavşan böyle gidiyor, Alice falan gidiyor, sonra işte nereye diyor, işte tavşan da Alice'e diyor ki sen nereye gideceğini bilmiyorsan olduğun yerin ne önemi var falan. Gerçekten insanın nereye gideceğini bilmesi çok önemlidir. İnsanın nereye gideceğini bilmesi olduğu yere bir önem taşır. Aksi takdirde hiçbir önemi yok. Peki nedir yani bizim amacımız nedir? Bunu şey olarak söylemeyeceğim böyle, hani herkes böyle gençlere söyler ya işte amacın olsun şu olsun, o ayrı, o bir safsata zaten bütünüyle o e, yapılan konuşmalar var ya, TED konuşmaları olur, TEDx konuşmaları olur, kişisel gelişim kitapları falan olur, onlar hepsi bir çöplük. Kesinlikle hepsi bir çöplük. Bunları, bunları e, bahsetmiyorum. Ee, ama diyelim ki yine de bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve bu basit bir şey olsun, tamam mı? Bu evlilik, hangi üniversiteye okuyacağım, işte hayatımın anlamı ne, bunlar değil. Bunlar zaten düşünseniz de düşünmeseniz de bir sonuca varamayacağınız, başı ve sonu olmayan şeylerdir. E, bu bir. İkincisi de bununla ilgili hiçbir şey de bilemezsiniz. Çünkü tek bir parametresi yok. Mesela diyelim ki hangi üniversite daha iyi? Neye göre belirleyeceksin? Yani mesela hangi ilde olmasına göre mi, puan mı, nedir mesela? Yani hiç, ve zaten üniversite var mıdır? Üniversite nedir? Zaman açısından yani örnek veriyorum yani evlilik ya da evlilik nedir? Yani kaç insan evleniyor? Evlenenlerin kaçı evli olarak kalıyor? Boşanma oranı nedir? Bilmem ne. Bunlar büyük büyük şeyler olduğu için Bunlarla ilgili söylenecek şeyler de büyük büyük olduğu için, yani çok daha büyük e, konular olduğu için genellikle bu tür konular üzerinde bir şeyler söylemek de gereksizdir. Çünkü bir şey çok büyüdüğü zaman, yani çok fazla büyükse artık orada anlam da e, kendini yitirir. E, büyük bir denizi düşünün, büyük bir okyanusu düşünün. Yani orada e, göl maya tutar mı mesela yani? Göl maya tutar mı? Hani Nasrettin Hoca'dan örnek verelim. E, göl maya tutar mı? Ama işte insan psikolojisi ya tutarsa, dolayısıyla da büyük evliliklerle ilgili, işte savaşlarla ilgili, barışlarla ilgili, işte hayatla ilgili yapılan büyük kararların üzerinde düşünülerek e, söylenecek şeyler maya, göl maya tutar mı e, şeklinde bir şeydir aslında yani. Göl maya tutabilir mi üzerinde, yani gölün maya tutma ihtimali gibidir. O yüzden çok da bir ım, anlamı yoktur büyük büyüdüğü zaman. Yani resim ne kadar büyürse o kadar artık e, her ihtimal söz konusu olduğu için bir nevi e, sonsuzlaşmış oluyor, anlamsızlaşmış da oluyor. O yüzden ne yapacağız? Düşünen insanlar var dedik. Bir de düşünmeyen insanlar var dedik. Bu düşünen insan, mesela düşünen insan ne yapar? Tık gidip bir tane bir şey alır. Karar verir falan. O düşünerek e, bir şeyler yapan insanların daha kolay, daha iyi bir şeyleri elde etmesi için bazı taktikler e, kullanmalar lazım. Çünkü taktik çok iyi bir şeydir. Peki ne, ne gibi taktikler olması lazım? E, Öncelikle somut bir örnek üzerinden gitmek daha mantıklıdır. Daha iyi anlaşılabilmesi için. Örnek veriyorum, bir telefon almak istiyorsunuz. Bir telefon almak istiyorsunuz. Ee, en iyi telefonu nasıl alacaksınız? Telefon fiyat performansı. Ben şimdi bu örneği telefon üzerinden vereceğim. Fakat siz bunu diğerleri üzerinden de yapabilirsiniz. Mesela yani hangi işte çalışayım ya da hangi yerde ne yemek yiyeyim ya da ne yapayım. Yani herhangi bir konuda biraz kararsızsanız ya da hangi partiye oy vereyim, bunu örnek alabilirsiniz. Bu arada bu söylediğim şey seçeneklerin olduğu bir yere geçerlidir. Yani tek bir seçeneğiniz varsa zaten düşünecek bir şeyiniz yoktur. Mesela televizyonu düşünün. Eskiden bir tek T R T vardı. İsteseniz de istemeseniz de sadece T R T'yi izliyorsunuz. Ama şimdi binlerce televizyon da olsa, YouTube kanalı da olsa artık kendiniz seçebiliyorsunuz gibi görünüyor. Tabii. Ee, bu da ayrı bir konu. O yüzden işte ne yapmanız lazım? İyi karar vermeniz lazım. Peki iyi bir karar vermek nasıl olur? Bir, iyi bir kararda önemli olan en iyisini bulmak değildir. Bakın tekrar söylüyorum. En iyisini bulmak değildir. Niye? Çünkü en iyisi diye bir şey yoktur. En iyisi diye bir şey yoktur. Yani telefon üzerine gidiyoruz. En iyi telefon diye bir şey yoktur. Tamam mı? Kişiye göre iyi bir telefon vardır diyebiliriz. O da zamana göre değişebilir. Mesela şimdi en iyi telefon nedir dersiniz? Gidersiniz en büyük markanın en pahalısını alırsınız. Bu iyidir dersiniz mesela. Ama sen o parayı oraya harcamak, yani o parayı oraya harcayacağına başka yere harcasan mı, daha iyi başka modelini mi alsan, biraz beklesen mi, şu mu, bir sürü seçenek ortaya çıkıyor. İşte bu seçeneklerin ortaya çıkma e, durumu da seni ne yapar?
E, kararsızlaştırır. İşte böyle bir durumda, yani kararsız kaldığın bir durumda şunu iyi bilmen lazım. En iyi seçenek diye bir şey yoktur. En iyi bulmayacaksın. Bu bir. İkincisi, hızlı karar vereceksin. Yanlış bile olsa, kararsızlık zaten kötü bir şeydir. Yanlış bile olsa, eksik bile olsa, e, olabildiği, yani yanlış derken doğru veya yanlış anlamayalım. Diyelim ki bir karar vereceksin. yüzde yüz isabet ettirebilirsin yani bir karar üzerinden ama oldu ki yüzde seksen doğru bir karar verdin. Bu da iyidir. yüzde yetmiş de iyidir. Yani vereceğin karar yüzde yüz iyi olmak zorunda değil. Ve hızlı vereceksin. Çünkü zaman da çok önemli. Hele bu yaşadığımız çağda. O yüzden işte biraz daha bekleyeyim, şöyle olsun, şunu yapsam böyle mi olsun falan. Bunlar da iyi bir şey değil. Yani bir şeyler iş yapacaksın, bir yere gideceksin, bir şey yapacaksın. Zamanı çok iyi kullanmak lazım. Çünkü zamanı düşünerekten şöyle çok fazla harcayamazsın. Bir yerden sonra zaten kısır döngü olur. Dön, düşünüp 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 aynı yere gelir, gelirsin. Ee, diyelim ki buna rağmen karar veremiyorsunuz. Herhangi bir şey yapmak konusunda karar veremiyorsunuz. İşte hızlı karar verseniz de, bir, bir şeye karar verseniz de, ona girişseniz de bir şeyler sizi tutuyor. O zaman gemileri yakmak. Tamam, bitti. Gemileri yakmak. Nedir bu gemileri yakmak? Hmm, mesela diyelim ki adam Cebeli Tarık'ta bir tane komutan işte İspanya'ya geçiyor. Ondan sonra savaşacak. E savaşmak için gemilerini yaktırıyor adam. Niye? Askerlerin kafasından geri dönüşün artık iptal olduğunu belirtmek için. Çünkü geri dönüş ihtimali olsa savaşırken belki geri kaçacaklar. Belki gönüllü savaşmayacaklar falan filan. Bu gemileri yakma kelimesi oradan geliyor diye biliyorum. Yani gemileri yakmak derken de neyi kastediyorum? Artık o yola girdikten sonra bir daha geri dönüşü olmayacak şekilde hareket etmek artık. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü geri dönme ihtimali, güvende hissetme ihtimali ya da işte öyle olduğu zaman e, o verdiğin kararda ilerleyemiyorsun. E, bu yüzden gemileri yakacaksın. Maalesef e, masraflı da olsa e, gemileri yak, yakmak gerekiyor. Peki hangi gemiler yakmak için e, değer ya da işte nedir, ne değildir falan böyle uzatabiliriz. Başka seçenekler de e, ekleyebiliriz. Bu sefer de konu uzar. Daha önce de söylediğim gibi bir şey çok büyürse, çok uzarsa o artık anlamsızlaşır. Tamam mı? Önemli olan küçük e, ebatlarda, küçük konularda, pratiklerde yani bir pragmatist olmak lazım. Bir şeyleri e, işe yaraması lazım. Zaten önemli olan da bir şeylerin işe yaraması. Eğer bir şey işe yaramışsa hep onu kullanın. Tekrardan yeni işe yarayabilecek daha iyi bir şey çok da tavsiye etmem. E, gemileri yakmak, e, e, hızlı karar almak, en iyisine odaklanmamak, gemileri yakmak. Üç tane şey işte. Çok da şey yapmaya gerek yok. Bunları yaparsanız ondan sonra bir sonuç elde edersiniz. O sonuç sizin için iyi olan, ideal olan sonuçtur. Çünkü o sonuç elde edilmiştir. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, umarım e, iyi seçimler e, elde edersiniz. Ben bunu kendi için yaptım. Yani bu konuşmayı. Ee, kalsın böyle ama belki ileride yine kendim izleyeceğim.
İşte bir şeyleri seçmek için ne, nasıl, nasıl düşünmüşüm diye. Çünkü ileride de farklı bir şekilde düşüneceğimi tahmin ediyorum. Çünkü daha önce farklı düşünüyordum. Dolayısıyla da ne yapar? Böyle birbiriyle kıyaslamış olurum. Kendi kendimi bir kendimle kıyaslamış olurum. Kendinize iyi bakın. İyi kararlar. Kendime ben de iyi bakayım. Bana da iyi kararlar.